Misafir. Furkan bahçede oynarken aksakallı bir ihtiyar gördü. Küçük adımlarla yürüyordu. Şirin evin bahçe kapısında biraz dinlenmek için durdu. Furkan'a, "Evlat," dedi. "Bu misafirhanede bir gece kalabilir miyim?" Furkan güldü. "Burası misafirhane değil amca," dedi. Amca, "Misafirhane değil de ne?" Furkan, "Bizim evimiz." Amca, "Öyle mi? Peki bu evi kim yaptırmış?" Furkan, "Dedem." Amca, "Dedenden sonra kime kalmış?" Furkan, "Babama." Amca, "Daha sonra kime kalacak?" Furkan, "Galiba bana." İhtiyar Furkan'ın yüzüne gülümseyerek baktıktan sonra, "Bu evin sahipleri onu hep bir başkasına bıraktığına göre herkes misafir sayılır oğul," dedi. Sonra da yavaş yavaş yürüyüp gitti. Okullar açıldığı zaman din dersinde Furkan bunu anlattı. Çocuklar ihtiyarın sözlerini anlamsız bulunca öğretmen, Peygamber Efendimizin şu sözünü hatırlattı. Benim dünya ile ilgim bir ağaç altında dinlendikten sonra yoluna devam eden yolcu gibidir.